Her hastalığın nedeni nedir? Ben size söyleyeyim. Her hastalığın iki tane nedeni vardır. Bir, hücrelere oksijeni ve yeterli hücresel besini gönderemiyorsundur. İkincisi, tabii bu kanla gidiyor. Kan eşittir hayat demek. İkincisi, o hücredeki toksinleri uzaklaştıramıyorsundur. Şimdi bunlardan hangisi? İkisinden birisidir. O yüzden aslında bizim yirmi bir günlüklerdeki temel amacımız bu. O akışı açmak. yirmi bir günlükte zaten senin hastalıklardan kurtulman ve sağlıklı ve kaliteli bir hayat yaşayabilmen için hem bütün bilgileri hem de bütün çalışmaları paket olarak aldığın bir check-up programı gibi düşün bunu yani. Mutlaka birinden biri hayatına dokunacak ve rahatlayacaksın. Zihinsel arınma temizleme çalışmaları yapacağız mesela. Hani birçok şey hani mutlaka rahatlatacaktır. Her yirmi bir günlük sonucunda gerçekten çok fazla, çok güzel geri dönüşler aldık. Rabbim nasip etti. E, bu da beni zaten hani çok mutlu ediyor. E, her seferinde gerçekten hani yaptığım işimin aslında ka-, en güzel karşılığı, meyveleri bunlar, bu geri dönüşler. Burun ameliyatı iptal olan, diz ameliyatı iptal olan, e, yani hani işte bağırsakları çalışmıyorken çalışan, işte kafam artık daha rahat diyen ya da işte çok halsizdim, enerjim yoktu ama artık o kadar enerjiyim ki diyen, hani o kadar çok fayda sağlıyor ki. Çünkü biz burada e, bütünsel olarak aslında ele alıyoruz. Yani bize e, şifa verecek, yani aslında bizim kaliteli bir hayat sürdürebilmemiz için gerekli her şeyi içerisinde bulunduran e, bir paket programdan bahsediyorum size. Şimdi nefes ve denge, o yüzden nefes ve denge. Çünkü biz eğer ki her şeyi dengede yaşarsak ve dengede kalmasını sağlarsak gerçekten kaliteli bir yaşam sağlarız. Sadece nefes dersek, evet nefes başlangıç. Yani baş nokta, en önemli nokta, e, ilk maddesi. Ama sadece nefes yeterli olmuyor. Yani biz sadece nefesi düzelterek e, tam bir şifa sağlayamayız. Bunun yanında bizim düzeltmemiz gereken e, yanında onunla beraber üç dört tane temel daha var. Birçok şeyi dengeye getirecek ve size gerçekten bir rahatlama sağlayacak. O yüzden hani mutlaka girmenizi ben tavsiye ediyorum. yirmi bir günlüğü bakın. Rahatsızlığınız ne olursa olsun. Hiçbir rahatsızlığınız olmasa dahi, olsa da olmasa da hiç fark etmez. yüzde yüz hiçbir kimseyi ayırmadan lütfen ama lütfen bu yirmi bir günlüğe katılın. Buradaki çalışmaları, bilgileri hayatınıza sokun. Birçok çalışma yapacağız dediğim gibi. Emin olun çok keyif alacağınız ve çok fayda sağlayacağınız bir program olacak. Her gün iyi niyetlerle bir araya geldiğimiz için o grubun enerjisi, sinerjisiyle birbirimizi o kadar çok besliyoruz ki. Moralin bozuk dahi o derse başlasan bittiğinde ben neye üzülüyordum ki oluyorsun. Böyle bayan bayana gerçekten çok samimi, hem böyle iyi hissettiğimiz, dertleştiğimiz, bir şeyler paylaştığımız böyle bir aile bağı gibi oluyor.